Baba. Baba. Durun.
Evini bir kolaçan edeydim ya.
Gerek yok. Verdiğin her şeyi yerleştirdim anneciğim.
Bekar evidir hanım. Sen bakma Nevzat'a. Gör işini.
Anneciğim, ev tertemiz. Her şey yerli yerinde. Tamam mı?
Ay evladım mani olma, yapmadan gidersem içim rahat etmez.
Hadi. Hadi bakalım siz gidin. Düğünle ilgilenin. Asıl iş orada. Kız alınmaya gidilecek. Atları yemeğe nasıl süslenmiş. Değil mi?
Hadi hanım. Bunun laftan anlayacağı yok. Biz gidelim.
Peki.
Hayrola?
Yok bir şey.
Şimdi çıran yandı Nevzat. Öyle bir yandı ki tutuştu bile.
Halim ne oluyor?
Gidiyorum Nevzat. Bu eve gelin geliyor. Kumruların arasında bir kaçağın ne işi var?
Halim. Yahu evleniyoruz diye seni dışarı mı atacağım? Olmaz öyle şey.
Olur dostum. Ben kararımı verdim. En münasibi bu.
Halim. Ya nereye gideceksin?
Bir tanıdık var. Uzakta sayılmaz. Buralara yakın.
Halim. Bak bu çok tehlikeli. Yabancısın. Hemen dikkat çekersin.
Şimdi en iyi zaman. Herkes düğün telaşında olacak. Ortalıkta kimse olmaz. Çıkıp gitmem rahat olur.
Bak Halim.
Şşş, sen elinden geleni yaptın arkadaşım. Hep böyle mutlu ol. Ayşe'ye de iyi dileklerimi ilet.
Gözümle gördüm diyorum kaymakam bey.
Belki misafiridir Recep Efendi. Niçin böyle bir hisse kapıldığınızı anlamıyorum.
O, olur mu hiç? Misafir olsa ortada gezinmez mi?
Vaziyet vahim ki makama geldik.
Efendim, gizli saklı evinde tutuyor.
Tetkik etmek sizin vazifeniz.
Evet, evet.
Neden zaptiye amirliğine gitmediniz?
Efendim zaptiye amiri Cemal. Nevzat'ı arkadaşına mı şikayet edelim? Besbelli arkadaşını kayıracak, kollayacak.
Bilhassa size geldik amirim.
Efendim, Nevzat karanlık bir iş çeviriyor.
İyi iyi, baktırırız.
Efendim, ömrünüz uzun, düzeniniz daim olsun. Efendim, şu çiftlik meselesi için de sizi rahatsız edeceğim kaymakam bey. Malum hakim beyin verdiği mühlet doldu. Zat haliniz takdir edersiniz ki artık orası benim. Ne,
Sizin derdiniz ne?
ne derdimiz olacak?
Niye uyduruyorsunuz bunları? İnsanları yalan yere itham ediyorsunuz.
Kim kimi itham ediyor, varınca görürsün.
<laughs> Sen işini yap.
Yapacağım. Ama orada birini bulamazsam hesabını sizden sorarım.
Dur! İşte, işte o, o, orada gördüm. İçeri girdi, kaçıyor.
Gördün değil mi?
Asker! Asker fırla! Fırla! Siz burada kalın.
Dur, kaçma!
Ateş etmeyin!
Dur!
Adam silahsız. Kaldır elleri.
Buraya kadarmış.
Kimsin sen? Niye kaçtın?
El mi yaman, bey mi yaman demiş miydim sana Bekir Hoca?
Demiştin, demiştin.
<laughs>
Arkadaş, adını niye söylemiyorsun? Biz vazifemizi yapıyoruz, emir kuluyuz, müşkülat çıkarma. Peki. Ne arıyorsun burada? Neden geldin kasabaya?
Ziyaret için gelemez mi insan?
Kimliğini açıkla bitsin sorgu sual.
Siz misafirlere böyle mi davranırsınız ha?
Misafir saklanır mı? Sen bizi aptal mı sandın? Kaçtığın bir şey olmasın?
Kaçtım. Çünkü korktum. Ne olduğunu anlamadım. Çok korktum.
Sorgu neticelendi amirim. Fakat şüpheli şahıs kimliğini açıklamamakta direndi.
Konuşmadı öyle mi?
Yo, mesele halloldu amirim. Çantasında bulunan evraktan adını tespit ettik. Adı Halim. Bilahare çantada bulunan dergide bizzat şahsın adı geçmekte.
Hmm. Bolşevik yanlısı demek.
Bo- Bolşevik mi?
Bolşevik propagandası yapan dergide yazı yazıyor. O halde Halim denen şahsın başı belada. Saklandığına göre başı muhakkak belada. Vaziyet gerçekten mühim. Mevzu tetkik için Nevzat'ı derhal buraya getirin Yunus.
Amirim, düğünü var şu sıra.
Bu mesele beklemez.
Amirim, mümkünse... Yani daha ortada bir şey yok. Diyeceğim, mevzuyu tetkik için vakit var.
İyi. Meseleyi aydınlığa kavuşturalım, öyle alırız Nevzat'ı.
Sağ olun Kaymakam Bey.
Zaptiye Umumi Amirliğine telgraf çekelim. Ankara'dan Halim hakkında tafsilatlı bilgi isteyelim. Hem de derhal.
Emredersiniz, tabii.